Evet.
Aa Berke ADC geldi.
Adamla yazışıyor. Adamla yazışıyor.
Adam beni de ekledi sonra engel attı bana.
<laughs>
Evet.
Kanka ben orta koridor istiyordum ama ya.
Yaz adama belki verir.
Hiç sanmıyorum.
Üste ne alınır? Arkadaşlar.
Ne bok yersin, ne bok alırsan al. Ben sana adamlık yapmaya çalıştım. Sen adam olmaya çok uzak olduğun için anlamadım. Ne bok alırsan olsun. Ben sana
Ne oldu kanka, olay ne?
Kimi yasaklayalım? Kimi yasaklayalım?
adam gibi anlatmaya çalışıyorum top lane'e iş yapmayı. Şunu yapacağım diyorum. Yok yapmayacağım diyor. Komik çünkü beyefendi. Yapsın istediğini amına.
Hangi şampiyonu yasaklayalım?
Yasaklama bir şey. Sen çok biliyorsun ya oynarsın kanka bir şeyleri sen. Yasaklama sen bir şey. Sen rakipsizsin.
Sen ne oynayacaksın Emre?
Yasuo sup ne? <laughs> Neyse. Ha adam Yasuo'yu yasaklamak için almış. İnşallah öyledir yani. Heh, veren yasakla mesela. Şimdi ne bok alırsan ben sana adam gibi davranmaya çalıştım. Sen şey yapmıyorsun.
Garen adı.
Garen banladı. Ali Garen banladı. Ben hani anlatmaya çalışacaktım. Diyeceğim ki adam hani tank bir şey al. Adamla çok takasa girme. Oyunu bilmiyorsun. Minyon almaya çalış diyeceğim. Yok yapmayacağım diyor. Yapmasın. Yapmasın. Olsun 0-12.
Oo, bunda var.
Olsun 0-12.
Berke ne diyorsun?
0 ke. Ben top lane'i ben görmezden geliyorum kısaca.
Ben ne diyorsunuz abi ya? Ne alalım? Hadi abi söyleyin ya.
0-5 oynasın.
Hadi Emre.
Yok oğlum bilmişlik taslıyorsun bana. Sana adam gibi yardımcı olmaya çalışıyorum ben değil mi?
Oğlum şaka yaptım Allah Allah.
Tamam kanka tank bir şey al. Tank olarak. Şimdi adam şimdi Mundo tank olabilir. Sen oynuyorsun Mundo. Al Mundo'yu.
Mundo olur. Malphite ne diyorsun?
Yani Malphite biraz sanki alışman gerek.
Ya da Sejuani.
O Sejuani ormanda.
Ha okey. O zaman Malphite kardeşim.
O Illaoi yani Mundo'ya da Malphite al. Ve öğrenmeye şey yapıyorsun. Öğrenmeye giriyor. Halleri değiştir, rünleri değiştir.
Tamam Mundo önce oynadım çünkü. Can sömürüsü alayım ben. Böyle ya da iyileştirme.
Kanka var rünlerini can sömürüsü artı.
Can sömürüsü artı iyileştirme.
He olabilir evet.
Hortlağın pençesi. Hortlağın pençesi.
Aynen ha aynen. Onu al. O iyi.
Heh.
O karşında Mordekaiser var kanka.
Ha.
Mordekaiser bir tık güçlü sana haberin olsun. Sana göre bir tık güçlü.
Gelsin gelsin.
Yani sanki bir tık yenileceksin gibi. Neyse. Tilt olma yeterli çünkü oyunun ilk başlarında öğrenene kadar çok burnundan getirecekler onu söyleyeyim sana.
Ya sıkıntı yok ya. Ne zaman en son girdim lan normal oyun? Normal oyun galiba en son şeyle girdim ha Emre.
Hı.
Sizle girdim galiba. Tam Mersin'de.
Yok lan. Sonrasında girdin oynadık.
Kanka destek fitleme.
Ha?
Alo?
Alo.
Berke. Ne oldu?
Ne oldu lan?
Alo?
Alo.
Alo.
Ha?
Ne oldu Berke?
Destek killoyu aldı, fitlemeye geliyor diyorum. Az önce arındır falan alıyordu.
Kanka ya ne yapalım? <laughs>
Berke'nin profesyonellik şaka mı ya LoL'de? <chuckles>
<laughs> Lan çocuğa alt üstü bir ADC geldi ha, iyi ki yani.
Şey gibi ananaslı pizza olmaz kardeşim diyen İtalyan gibisin yani.
<laughs> Oğlum çocuğa şansını.
Öyle bir video var biliyorsun değil mi? Adam ananaslı pizza mı ne şey yap diyor İtalya'da.
Evet.
Garsona adam gidiyor.
Hatırlıyorum az buçuk. Yo, hayatımda ilk defa Diana oynayacağım bu arada ama ben oynayacağımı düşünüyorum Diana'yı.
İyi dayanırsan oynarsın kanka.
Kapandı bu eski yara sana dayana dayana.
Lucian'ı kim aldı? Lucian'ı Noob Berke aldı. <chuckles>
Belki şimdi 0-12.
Berke şimdi 0-12 diyor.
Evet.
İyi Mundo değil mi? Şimdi bakıyoruz oyun sonu.
Kanka valla bu dediğim gibi geride kal. Bak Mordekaiser ilk levellerde sana full vurmaya çalışacak. Sen geride kal. Gerekirse minyonlar senin üstüne gelsin. Minyon kaçırman ölmenden daha iyidir adama. Tamam mı? O teleportu da kullanman lazım.
Şimdi sen Emre sen ormanda mısın şimdi?
Ben ormandayım kanka.
Kanka Ekko var. Ne diyorsun Ekko'ya?
Eko kalırsa kazanır. <laughs>
Rakibiniz Ekko. Ekko hakkında ne düşünüyorsunuz yani? Fikirleriniz?
Ekonomi. Ekonomi. Ekonomi diyorum.
Lucian karşınızda kim var? Lucian. Jhin.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Ne oldu?
Emre Jungle'a Diana almış gençler.
Ne olmuş yani? Ne olmuş yani? Pardon. Tamam, bota sıfır gank. Topa da gank yok. Ben orman döneceğim bu el ya sadece. Tamam abi, ben orman döne döne kazanacağım bu oyunu. Anlaşıldı. Sizden hayır yok çünkü bana. Adam hayatımda ilk defa jungle Diana oynayacağım dedim sana zaten. Dingil. Ben takımda AP yok. Benim AP almam lazım. Adamın desteğinde Illaoi var, bana laf ediyor. Yani insan biraz utanır.
Ben mi dedim adama Illo'yu al diye?
O benim sorunum değil işte. Sen oynayacaksın. Sen onunla oynamak zorundasın sen şu an.
<laughs> Ya.
Şimdi.
<laughs>
Ben gidiyorum.
Bay bay. Kanka Blue'ya şuraya gitsene.
Abi nasıl oynayacağız ki?
Ali şuraya git.
Nereye?
1.20'ye kadar burada kalsana kanka. 1.20'ye kadar. Oyunun mantığı budur. Jungle'ın yerlerini kontrol edersin, sonrasında lane'e gidersin.
Evet. Kontrol ediyorum kanka. Hiçbir şey yok.
Invade gelecekler.
Tamam, şu anda değil. Invade gelmeleri ihtimali. O çalıda kal kanka. O çalıda kal. Biri gelirse söyle. Kaçmaya çalış falan. Bak İllaoi'ye bak. Adam leash'e gelmiyor. Adam leash'e gelmiyor. Çıldırırsın.
Komutanlık var. Buralar tertemiz olacaktı. Dur bakalım.
Komutan Logar bir cisim yaklaşıyor efendim.
Sen kahin misin? Çık dışarı. Çık. Gel buraya.
Çık çık.
Çık.
Hayır hayır hayır. En son artık beziyor ya. Çık dışarı. Gel buraya. Sen niye sürekli bir cisim yaklaşıyor diyorsun Landroy? Sen kahin misin? <laughs> O geldi aklıma. O şey Kunan'ın şeyi değil.
Aga be.
Kunan'ın şeyi değil dediğim. Tamam aynen lane'e gidebilirsin. Aynen adamsın Ali. Şimdi
Bob Marley Faruk be.
Nasıl
Allah rahmet
Bob Marley Faruk.
oynuyorum Emre? Fenayım. Çok iyiyim. Çok iyi oynuyorum.
Ha? <laughs> Şimdi 0-7 gidecek bak.
Çok iyi oynuyorum.
Bez alın.
Bence o bizim Aatrox'tan daha iyi oynar.
Lan nasıl atacağım?
Ha? Evet oynar bu arada.
Ha bak Mordekaiser geldi, görüyor musun?
Ya gelmesi lazım zaten. Sik kafalı.
Kanka farmımı çalıyor adam.
Çalar kanka ya.
Hadi be, onu atmayacaktım.
Bilmiyor kanka bu adam.
Oo. Ya bilmiyorsa bilmiyor amına koyayım. Trollemiş. Ben Aa, Zed'de bir tık AFK gibi. Ne durumdasın Ali? Güzel. Yalnız bu çarın ormanı çok kötü olmuş ya artık. Tamam. Aynen öyle. Biraz safe takıl. Ben sana birazdan geleceğim zaten. Ben sana zaten birazdan geleceğim. Sıkıntı yok.
Yanlış bir şey yaptım.
Ne yaptın? Flash mı attın? Yok, flash da atmamışsın. Evet. Ne yanlış şey yaptın?
W açmadım.
Açarsın ya birazdan, sıkıntı yok. Ya, bırak derdin olsun.
Ya.
Ali birazdan sana geliyorum bu arada, haberin olsun. Hani.
Ya hayır ya.
Ne hayır?
Son vuruşları yapamıyorum. Yapamıyorum minyonları.
Kanka o başta alışamayacaksın ona zaten. Onu geç. Birazdan seni halledeceğiz biz. Sıkıntı yok.
Hassiktir. Hassiktir lan.
Geliyorum. Dayan. Ne durumdasın? Tamam geliyorum Ali sana. Bekle.
Ha, tamam güzel, vurdum ben de ona.
Tamam.
Kanka bot lane yok.
Bot lane yok, okey. Sıkıntı yok. Geldi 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 bot lane. Adam gitti herhalde. Aha Ekko burada. Ekko burada Ali gel gel gel.
Nerede? Nerede? Bir dakika, nerede?
Gel gel gel. Aşağı doğru. Gel gel aşağı doğru.
Geliyor. Geliyorum, bekle bekle. Bekle bekle bekle.
Aynen biraz sıkıntı yaşadım ben. Çok iyi.
Hadi be. Vurdum ona ben.
Tamam olsun. Tamam dur dur yavaş oynayacağız.
Tamam.
Yavaş oynayacağız burayı. Gel Ali.
Geldim bir dakika.
Çok iyisin Ali be. Budur be.
Çok iyi. Çok iyi adamsın lan.
Budur be. İşte.
Adamsın lan Ali.
Vallahi bravo Ali.
Eyvallah emrin sensin.
Oyun takibi. Hayır oyun takibi. Benlik bir şey yok. Oyun gelmeyebilirdin. Yani o senin tercihin oldu. Tamam. Şimdi gel Morde'ye. Geldim Morde'ye. Senin canın az ama.
Tamam tamam. Gel abi gel abi gel abi.
Lan. <laughs>
O. Neyse neyse tamam. Eşitledik eşitledik tamam. Problem yok. 0-0.
Direkt gel abi. Gel abi. O kadar rahat ve özgüvenli diyor ki kendine aynen.
Gel abi.
Ben oynarım burayı dermiş gibi.
Gönder abi gönder.
Gönder abi gönder oldu orası hakikaten.
Abi morda kasılmasın lan. Morda kasılmış amına koyayım. Çok kötü. Evet. Nasıl çevireceğiz bak.
Bu kadar basit. Güzel. Diana'yı sevdim ama şu anlık. Bravo ama bu arada Ali hakikaten orada eğer gelmeseydin benim oyun bitmişti biliyor musun? Şaka değil bu arada. Ciddi ciddi orada oyun bitmişti sen gelmesen. Aha Morde ile Morde mid'e gelmiş. Ali orayı rahat rahat ittirebilirsin ama dikkatli ol, her an oraya Yone gelebilir. Haberin olsun yani.
Hangi yöne? O yöne mi bu yöne mi?
Bir o yone bir bu yone salla hadi. Bir odaya bir ömür hapset hadi. Becerirsen sik Ali kıcı hadi. Ha.
Mor da geldi. Gel lan gel.
Geleyim mi belki oraya diyeceğim de. Gelirsen bir şey yapamayız. İtemsizim.
İllo'yu kesip duruyorlar ya kanka.
Ha, item almam lazım. Benim ben iteme döndüm ya. Biliyor musun?
Çok cittiriyorum lan burada Morda'yı ben. Dur bakalım.
Tamam kanka biraz farm alman lazım Ali. Birazdan da canın azalırsa base at. O mantarı alabilirsin. Mantar al mantarını. O senin şey pasifin çünkü.
Attım mı lan bunları? Abi boş yap. Pezevenk. Öyle kalırsın işte yarak.
Tamam çok iyi. Ha zaten sen item almışsın öldüğün için. Tamam okey.
Ona gelir mi lan buraya?
Elimi de kolumu da bağla hadi. Ali kıçı.
Heal bastı.
Heal bas mı?
Heal bastı adam.
Bassın. Ben birazdan geleceğim oraya zaten ya, sıkıntı yok. Oo biraz.
Kanka bu Illo'yu.
O zaman ben biraz orayı ignorelayacağım. TF'de şey yaparız belki ya. Aldım çok iyi. Tamam çok iyi. Ben bir daha mid'e gidiyorum bir. Ali sana gelsen de şu an bir şey yapamayız çok.
Tamam.
Sen orayı ittirdin çünkü.
Sıkıntı yok ya. Ben şu an ittiriyorum.
İttirdikten sonra bu arada teleportun var. Teleportunu da kuleye minyona falan atabiliyorsun. Haberin olsun.
Okey okey.
Oo çok iyisin lan Ali. Ay Berke.
Püf, ölmesem çok daha iyiydi ya.
Aa burası benim hatam. Çok kötü oynadım ben burayı.
Daha iyi oldu benim açımdan.
Aha bir dakika Ekko geldi buraya.
He? Ekko mu geldi? Ha ben aşağı gittim ya o da yukarı gitti. Kan kaç. Flash'ını attım tamam. Kaçabilirsen çok iyisin. Bravo lan.
Baş...
Helal olsun sana.
Ulti attım yanlış.
Ultiyi alamadım orada, gördün mü senin pasif yüzünden.
Amına.
Ha?
Ali'nin pasif yüzünden Morde'yi ultiyi alamadı adam.
Çok iyi işte.
He.
Güzel güzel. Ali'yi biz çözdürürüz bence ya.
Ya. Ulti attım yanlışlıkla.
Ama Ali her oyun böyle rahat geçmeyecek senin için. İlerleyen zamanlarda bunu fark edeceksin. Onu söyleyeyim sana. Hani şu an oyun iyi geçiyorsa bile güvenme buna. Ben diyeyim sana.
Geçmesin be kral, ne yapalım be.
Biraz minyon yap. Şu an minyonun bayağı kötü.
Ben çizme almadım bu arada ha.
Ya çizmeyi sonra da alırsın. Ama dediğim gibi senin şu an bayağı bir minyon yapman lazım. Ben diyeyim onu sana.
Oo evet lan, minyonda bayağı öne geçmişim orada ben de.
Hayır, minyonda onu geçmiş ya, dakika farm diye bir mevzu var. Mesela 8 dakikada 80 farm olmak gibi. O tarz şeyleri de biraz çözmen için dakika farm'a uyman lazım. Sen bayağı şu an farmda geridesin, evet. Ha ejder tamam, geliyorum belki sana ben. Yapabilir miyiz bir şey bilmiyorum ama bak emin olmayayım.
10 saniye var ultime zaten.
Tamam, buraya geliyorlar zaten.
Seni görüyor.
Çok iyisin. Gel ejder alsak mı?
Alalım.
Yoksa minyon ittireceksin, ittirebilirsin, sıkıntı yok.
Yok ben zaten çok az minyon var. Sen başla, ben geliyorum.
Aa adam AFK ya. İlla o iyi. Yalnız böyle bir jungle'da ne bileyim be. Ne bu benim jungle böyle ya? Benim Diana kalıp mıymış? Benim mi haberim yokmuş? Ne bu ya? Ne bu böyle? Ben şimdi bir base atacağım. Bakalım. Adamın bir şuraya girelim bakalım. Almış mı buraları? Şuraya bir tane totem bırakıp gidiyorum ben. Gerçi 300 altına ihtiyacım var ya. Ha Jinx geliyor buraya. Jinx burada. Sen orayı bayağı etkiledin. Jinx geliyor kanka oraya, haberin olsun.
Bana mı geliyor?
Yok yok, şey Berke'ye dedim. Benim ormandaydı da Jinx.
Nereden geliyor?
Yok yok, lane'den geliyor. Tamam kaçtı. Sıkıntı yok. Adamı zonlamış olduk. Ben biraz farm yapayım. Direkt Hextech roket kemerim bir. Ali bu arada sana birazdan gelebilirim, haberin olsun. Böyle bir durum söz konusu.
Okey. Ben burada bayağı ettirdim bunu bu arada.
Tamam çok iyi. İttirmen lazım zaten. Önemli olan son vuruşları yaparak ittirebilmek ya. Yoksa ittirirsin oğlum, ittirmekte ne var? Ama mevzu abanacağım diye bütün tuşlara şey yapmamak yani.
Şey, Eko'dan korkuyorum gelecek diye pezevenkten ya.
Kanka tamam ben senin sahibindeyim. Sen Emre gel dediğin gibi ben sana yetişmeye çalışacağım. Sıkıntı yok.
Az siktir. Of ben sonunda kaçtım.
Farmda evet biraz kötüsün. Farm dışında bir eksiğin yok şu anda zaten. Genelde ilk başlarda farm sıkıntı oluyor. Mesela ben support olduğum için bana şu an başka lane'de oynayıp farm yapmaya çalışmak çok zor geliyor mesela. Bu da öyle. O sana geliyor mu şu an? Bakalım bir.
Ali oynuyor he kral.
Ali aynen oynuyor ya. Şimdi kanka sana ittirmesine izin ver. O mantarını al sen.
Tamam.
Aa Z'de. Geldim ben ona. Aha aldık onu vallahi.
Geldik. Geldim. Geldim. Geldim.
Çok iyi. Yani ulti attığım için çalmasan daha iyiydi de olsun.
Çok iyi.
Canın sağ olsun.
Kanka alamayacağım. Bir anda kaçacağını düşündüm.
Gel gel. Ali aşağı gel.
Refleks.
Ali aşağı gel. Gel gel gel. Gel sen aşağı. Gel benim yanıma. Şu vadiyi alacağız. Vadinin alametine. Hiçlik senin. Senin tanımında hiçlik bu. Altı hiçlik bu senin. Senin anlayacağın dilden.
Son vuruş sana mı salıyorum?
Yok yok. Zaten ben bunu çarpla alacağım ama sen ortada bir şey çıkacak. Bir göz çıkacak, onu benim almam lazım.
Tamam.
Çık çık.
Tamam.
Ha şimdi. Adamsın sen. Ben base atıyorum. Hatta ben şunu alayım öyle.
Al kanka.
Sen onu al aynen.
Ha Eko'yu pazara yolladım. <laughs>
Ben Eko'ya bayağı üstünlük kurdum ya. Geliyorum. Tamam. Şimdi ben bayağı bir güçlü oldum şu anda.
Ben base atacağım bir ya.
Et, at at. Uzun süredir atmıyorsan. Kaç altının var şu anda?
2000 falan kanka.
2000. Oha tamam at. Çok iyi. Tamam şu an bayağı iyiyiz ya bence. Bence çok çıtır iyiyiz yani. Belki orayı dönüp şu altı dönüp sana gelebilirim. Haberin olsun. Hani sen tetikte kal, her an sana gelebilirim çünkü.
6'da.
Ne? Ne altıda? Aa adam benim kuşlarımı almış. O yöneyi uğradık mı bir ya?
Oh.
Tamam. Bota geliyorum.
Ulan. İtem bekledim biliyor musun?
İtem bekledin. Öldün mü? Ne oldu? TP atabilirsin ha. Sen niye TP kullanmıyorsun hiç?
Hiç bilmiyorum ya. Niye kullanmadım bilmiyorum biliyor musun? Bilmiyorum ki işte.
TP'yi kullanabilirsin kanka. TP kullanmaya alışman lazım. Top lane oynayacaksan eğer böyle sürekli TP kullanman lazım. O epik bir şey. Geliyorum.
Gel kanka. Geldiğinden bunu bitiririz bu oğlum.
Tamam burada Ekko da gelecek oradan. Böyle bir durum söz konusu. Tamam. Şu girsin, Lux alacağız.
Aa tuttu.
Tutmasaydı ya.
<laughs> Lan öl artık. Ölmedi piç ya. Öldürebilsem iyiydi. Aa, ben Hextech roket kemerimi niye kullanmıyorum ki? Neyse ben base atıyorum burada. Ah be. Neyse. Bence iyi değil ya. Ben Hextech roket kemerimi unuttum. Unutmasam çok rahat olurdum bu arada. Ha bak Zed sana gelecekmiş. Haritayı takip edebilirsin.
Tamam.
Ama geldi evet. Yavaştan adama doğru girebilirsin be evet.
Oo, double buff Jinx mi var orada?
Tamam flash'ını aldı. Double buff Jinx var kanka, onu alman lazım. Aldın sen onu. Çok iyi. Armağanım olsun. Bendeydi, sana geçti. Bu arada <laughs> alt ormana dönüp ejder'e gelebilirim. Bir ejder alsak tatlı olur gibi.
Hadi be.
Çok iyi. Ali o aldığın item kanka adamın yakınında bir 3-4 saniye kalınca bir simge çıkıyor. O simgeyle adama vurduğun zaman kalıcı can kazanıyorsun.
Tamam. O.
Aynen yani seni bayağı tanklaştıracak bir item. Onu o yüzden uygun oldukça adama fight'la. Ha tamam. Belki zaten orayı biz siz aldı. O zaman Ejder'e başlayın. Ya da ben de gelebilirim Ejder'e. Ha, kuleyi de aldık. Oğlum Diana çok güzelmiş lan. Tamam.
<laughs> Kanka 2v1 Leyli nasıl kazandım? Aa ben onu bir daha keserim.
Tamam biz Ejder alıyoruz. Bizden bir destek beklemesen. Yoksa adama bayağı sen koymuşsun farkı. Oy oy oy.
Ejder de mi aldık biz şimdi?
Aynen ben aldım. Ejder'i, sıkıntı yok.
Adam.
Çok ezici bir üstünlük kurdum ya.
Çok çok çok. Ya direkt takımca kurduk. Ya aylardır yıllardır oynamayan Ali bile şu an Mordekaiser'a üstünlük kurdu yani. Aylar yıllardır çocuk oynamıyor yani. Ben mesela şunun ormanını döneceğim ben biraz bu. Tamam. O Yone'yi aldık mı peki bir anda? Gelsem şu Yone'yi şöyle alsak.
Emre.
Efendim?
Morde'nin ağzına sıçtım kanka.
Yani kestin mi? Birebir de mi kestin?
Evet.
Sen adamsın lan.
<chuckles>
Vallahi adamsın lan sen.
Ben de burada 2'de 2 attım. Adam benim ormanımı dönmüş. Piç. Tamam. Kanka Ali gelsene.
Geldim kanka.
Gel şurada bir tane daha alamet çekelim.
Geldim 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 geldim.
Şu TP'ni kullan ama sen teleportunu. Bir kendi minyonla ya da kuleye vurarak kuleye işaretleyip bastığında TP'nin açılıyor kanka.
Tamam.
Ama TP atarken stun falan yememeye dikkat et, yoksa iptal oluyor. Onlar da şey.
Ne? Benim kartımı alıp onu öder misin ya?
Tamam dur dur. Al hadi sen al. Sen al tamam.
Ben mi aldım?
Evet.
Nasıl ben aldım abi? Ben geri çıktım.
Kanka ama işte orada hemen girişte çıkıyor zaten o.
Kanka şu Morde'ye ne diyorsun?
Tamam.
Bir daha arıyorum.
Şimdi Ali 4'e basacaksın kulenin dibinde yakınlarındayken 4'e bas. 4'e bas. Hah bak alamet açıyorsun şimdi sen bununla. Tamam. Şimdi biz burayı pushlayalım. Morde'ye kule altı atmamız zor olacak. Onu baştan söyleyeyim ama maksat senin de. Aa adamlar F attı. GG.
FF verdi.
Tamam çok iyi.
FF verdi.
Keşke TP kullansaydım bir ya.
Ben diyorum ya.
<laughs> Ali.
Keşke kullansaydım ama bir de TP attı.
En azından öğrenmiş olurdun yani. TP kullanmayı öğrenmiş olurdun. Neyse.
Vallahi billahi.
Ben Diana ormana bayıldım bu arada. Gerçekten bayıldım.
Aa, eksik sandığı geldi.
Tamam. Ben S'le oynadığım için eksik sandığı gelmiştir sana. Ha, yok ben oynamamışım. Berke S'le oynamış.
Bir dakika bakalım.
11K hasar atmışım oha.
Ganimet.
Kankalar ben çıkıyorum.
Sen çıkıyor musun? Tamam hadi görüşürüz.
Tamam kanka.
Haberleşiriz yine.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz kanka.
Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
Biz devam mı Ali?
Evet. Devam mı?
Bilmem, bence devam.
<chuckles>
Bir elde atalım. Yani level kastıracağız sana çünkü maksat. Yani.
Tamam.
Oynamayı istiyorsan level oynayak.
Ne bileyim çok sıktığım gibi bilmiyorum. Niye öyle oldu bilmiyorum ya.
İstersen tamam kapatalım.
Mental olarak bir şey oldum ya.
Niye oğlum, kazandık oyunu. Sen de mis gibi oynadın.
Yok kazandık da kanka işte mental olarak biraz yordu yani. Bilmiyordum ya oyunu bir de biraz strese falan girdim biraz oynarken.
Ha. Sen bilirsin. Ama oynamak sardıysa bundan sonra oynayalım derim ben.
O bundan sonra oynayalım ya. Bir aram falan da attık ya oradan biraz baydı kanka. Aram atmasaydık da atardık.
Anladım. Akşam yine yayın açarız.
Aa,
Ben de yayını kabul ediyorum. 3,5 saat olmuş. Yemek yemem lazım zaten. Akşam haberleşiriz.
aynen kanka.
Tamam haydi öptüm.
Tamamdır kanka.
Kendinize iyi bakın.
Öptüm seni de bay bay görüşürüz.
Bay bay.